Ödüllü sorumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazır mısın?
Hazırım.
Birinci sorun. Besmele ve anlamı.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Güzel. İkinci sorun. Tabi'in ne demektir?
Tabi'in Peygamberimizin neslini görmüş, e, Müslüman olarak ölenlere denir.
Peki üçüncü sorun. Namazın dışındaki farzlar.
Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, e, vakit, niyet, bir de istikbal kıble.
Peki kabul. Allah'ın zat sıfatları.
Allah'ın zat sıfatları. Vücut, kıdem, baka, vahdaniyet, muhallefetü lil havadis, e, kıyam bi nefsi.
Kıyamınız. Peki evden çıkış duasını okur musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah.
Peki eve ilk defa giriyorsun. Kimse yok. Nasıl?
Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihin.
Güzel. Peki bir kimse Kur'an okuduktan sonra sadakallahül azim der.
Sadakallahu aleyhi. Amenna saddakna.
Onu duyan amenna ve çok güzel.
Amenna saddakna.